Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videoda Medical Park hisse senedini değerlendiriyoruz. Dün akşam bilanço açıkladı bu şirket. Bilanço üzerinde ağırlıklı olarak görüşlerimi aktaracağım. Ondan sonra küçük bir teknik değerlendirme de yapılabilir. Önce faaliyet oranlarına bir bakalım. Toplam kaynaklar 22 milyar liradan 28 milyar liraya yükselmiş durumda. Hasılat 18 milyar liradan, hatta 18.9 tam olarak 22.4 milyar liraya yükselmiş durumda. Değerli arkadaşlar, işletmenin aktif devir hızı 1'in altında gözüküyor. Aktif kar marjı, ona bakalım. Net kar 4,5 milyar lira. Aktifler toplamda 28 olduğuna göre %26'lık aktif kar marjı var. Değerlendirmede zayıf gözüküyor. İşletme yeterince satış hacmi yaratamamıştır. Bu kendi sektörüne ait bir özellik de olabilir. Üzerinde fazla durmayacağım. Karlılık rakamlarına bakacağız. Öz kaynaklarına önce bakalım. 9.8 milyar liradan 12.8 milyar liraya yükselmiş. Kar burada 4,5 milyar lira dedik. Değerli arkadaşlar, öz kaynak devir hızı 2. Öz kaynak karlılığı ise %40 gözüküyor. Bu şekilde söyleyebilirim. Net kar marjını bu işletmenin merak ettim. Hasılat 22 milyar demiştik. Net kar 4,5 milyar lira. %20'lik bir net kar marjı söz konusu. Bu geçen sene neymiş? Ona da bakacağım. Hasılat 18, kar 4.7. Bu da %20'nin üzerinde, %25 gibi. Demek ki geçen sene %25 olan net kar marjı bu sene %20'ye 5 puan gerilemiş. Bu önemli. İşletmeler için kar marjlarını korumak, koruyup koruyamayacağına dair tedirgin olmak önemli. Evet, cari orana bakalım. Yukarıya doğru gelip dönen varlıklar 8.4 milyar lira. Kısa vadeli yükümlülükler 8.8. Cari oran 1'in altında gözüküyor. Evet, 0.95 ile 1 arasında. Net çalışma sermayesi bu işletmenin düşük. Borçlanma oranına bakacağım. Kısa vadeli yükümlülükler 8.8, uzun vadeli borçlanmalar 2.9, 3 diyelim. Evet, 12. Toplam varlıklar burada neydi? 28. 28. Demek ki borçlanma oranı %50'nin altında, %40 civarında.
Arkadaşlar, borçlanma oranı çok yüksek değil. Ağırlıklı olarak öz kaynaklarını kullanıyor. İşletmeye borç verenlerin güvencesi iyi. Evet, Medical Park devam ediyoruz arkadaşlar. İşletme aldığı borçlardan çok iyi yararlanıyor. Faiz giderlerinin 4 misli kar elde edebiliyor. Bu geçen yıl 4,5 katı imiş. Orada da bir 5 puanlık gerileme var. Finansman giderlerine bakacağım. 1.9 milyar lira finansman gideri var. Geçen sene bu 1.4 milyar lira imiş. İşaretleyip göstereyim. Finansman giderleri hasılatın %10'u civarında. Hasılat 22 milyardı. %10'u civarında finansman gideri var. Bu biraz daha aşağıda olabilirdi. İşletme akılcı bir finansman politikası uyguluyor. Finansman gideri öncesi faaliyet karı 4.4 milyar lira. Finansman gideri 1.9 milyar lira. Finansman gideri 1.9 milyar lira. Geçen yıl da bu şekilde pozitif imiş. Evet, fakat şöyle baktığımda geçen yıl finansman gideri öncesi faaliyet karı 3.7 iken finansman gideri 1.4 imiş. Burada maliyetler, finansman maliyetleri %10'a yakın artmış gözüküyor. Buradan buraya. Durum böyle. Medical Park devam ediyoruz. Duran varlıklara bakalım. Şöyle. Evet. Maddi duran varlıklarda fazla bir değişim yok. Evet, yukarıya doğru geliyorum. Dönen varlıklar. 6.9 milyar liradan 8.4 milyar liraya buraya bir yükseliş var. Bu noktada dikkatimi çeken burada finansal yatırımlar sıfırlanmış. Geçen yıl 352 milyon lira olan finansal yatırımlar bu sene sıfır. Evet, bu da sıfırlanmış. Herhalde pozitif bir şey olarak kabul edemeyeceğim. Evet, buradan finansal yatırım karı elde edemeyecek. Öz kaynaklar. Bu 9.8 milyar liradan 12.8 milyar liraya 3 milyar lira artmış. Şöyle şuralara bakıyorum. Bu kar ile artmış. Kaliteli bir öz sermayeye sahip. Yalnız şurada geri alınmış paylar var. 1.9 milyar lira. Bu öz sermayesi ile 1.9 milyar liralık hisse satın almış. Kendi hisselerini. Geçen sene bu 650 milyon lira imiş. Geçen seneki satın alma. Ben aslında bu şirketlerin kendi hisselerini satın almalarına taraftar değilim.
Hisse fiyatı zaten çok düşük değil ve bilançoyu online olarak işletmenin kendisi görüyor. Bazı işletmeler bu yolla kendisini fonlayabilir ya da bazıları daha sonra sermaye azaltımına gidebilir. Bakacağız. Değerli arkadaşlar, benim makul değer tablomda Medical Park hisse senedinin makul değeri 146 lira olarak ve mevcut hisse fiyatına istinaden eksi 15'lik bir potansiyel taşımaktadır. Bu yeni bilanço ile yaptığım değerlendirmede makul değeri 146 liradan 210 TL'ye revize ediyorum. Bu durumda %20 artı potansiyel kazanmış oluyor hisse. Bunun döviz durumunu göz önüne aldığımızda 715 milyon lira döviz yükümlülüğü var. Fakat 1 milyar lira döviz varlığı söz konusu. Nette 300 milyon artıda. Bu öz sermayenin %2'si kadar bir artısı olduğunu söyleyebilirim. Evet, döviz artı pozisyonda. Fakat totalde sıfır diyebilirim. Defter değerine bakalım. Burayı kapatıyorum arkadaşlar. Burada detay tablosunu açıyorum. Detayda defter değeri nedir Medical Park'ın? Baktığımda 60.93 lira. Piyasa değeri defter değerinin 2.83 üzerinde imiş. Bu biraz yüksek. Bu 2 civarında olabilirdi. O zaman hisse fiyatı ne olurdu? 60-120 lira olurdu. Şu an hisse fiyatı 172 lira. Defter değeri bazında makul olan 120 lira seviyesidir. Hisse buna göre bağlı gözüküyor. Fakat bu açıdan biz buna bakmayacağız. FK olarak 7,92. Geçmiş FK hikayesini bakmadım ona, bilmiyorum. Yüksek gözükmüyor. Arkadaşlar, benim yaptığım hesaplamaya göre bu işletmenin makul değeri 210 lira. Ben bunu kabul edeceğim. Bunu esas alacağım. Şu nokta var. Biz hissenin fiyatıyla yatıp kalkmayız. Bir arkadaş Vakko ile alakalı yaptığım değerlendirmeye istinaden bana bir mesaj yazmış. İşte Vakko değerlendirmesi yaptın ama fiyat %10 düştü gibi. Değerli arkadaşlar, biz hissenin fiyatı ile yatıp kalkmayız. Şirketin piyasa değeri ve olması gereken rakam bizim radarımızda olur. Bu işletmenin piyasa değeri 35.8 milyar lira. Benim takipçilerim hissenin fiyatıyla yatıp kalkmaz. Mantıklı olan budur çünkü.
Şimdi teknik olarak değerlendirmeye geçelim. Burada görüldüğü üzere 160 lira seviyesinde bir destek var. Dün akşam bilanço açıkladı. İyi bir bilanço bu. Bu bilançoyu ben çok beğendim. Negatif yönler olsa da bunlar çok minik çapta ama genel bilançonun totalini ele aldığımda karlılık durumunu ve işletmenin çalışma performansını göz önüne aldığımda bilançoyu beğendim. Eğer hisse bilanço açıkladıktan sonra bunu satış fırsatı olarak kullanırlarsa ve fiyat aşağı doğru gelirse bu bir alış fırsatı olacak. Şu an 160 lira seviyesinde bizim desteğimiz gözüküyor. Evet, 160 lirada desteğimiz var. Genel piyasa şartları bugün yarın ne olacak bilmiyorum. Merkez Bankası'nın toplantısı var. Gelen haberlerle fiyat oluşur. Fakat bu hissede bizim makul değerimiz şimdiki ve gelecekteki olması gereken fiyat 210 lira gözüküyor. Ve bilançoda güzel. Enflasyon muhasebesi uygulanmasına rağmen bilançoda bir bozulma yok ve makul değerimizi yükselttik. Geri çekilmeler yine alış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Evet değerli arkadaşlar, Medical Park ile alakalı bunları söyleyeceğim. Hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.